Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hamur videosu çekiyoruz. Böyle bir tabak.
Merhaba arkadaşlar.
Annem kamera arkasında, anne bir eline el salla.
Selam kızlar.
Kek videosunda gibi. O zaman ilk önce malzemelerimi tanıtayım size.
Bugün arkadaşlar bizim misafirlerimiz de var. İz Tuva'yı izlemek için gelmişler. Gösterelim mi anneciğim?
Böyle bir topuzlu kız ve böyle at kuyruklu kız.
Merhaba kızlar. Bunlar kimdi?
Pony Pocket.
Pony Pocket'larımızdan iki tanesi bugün bizi ziyarete gelmişler ve İz Tuva'ya yardımcı olmaya karar vermişler.
Hadi o zaman başlayalım arkadaşlar.
İz Tuva'cığım önce malzemeleri anlatalım istersen anneciğim. Ne kullanıyoruz?
Tamam.
Oyun hamuru yapacağız arkadaşlar şimdi.
Hadi o zaman başlayalım. Bir tabak olacak. Kaşık.
Hıçkırığımız da var maşallah.
<laughs> Un, yağ,
Hı hı.
su, tuz, gıda boyası. Pembe yapacağım.
Evet. Pembe gıda boyası kullanacağız.
İlk, ilk önce neyi dökeceğim?
Peki. Sırayla unu dök anneciğim. Tuzu dök.
Unu dökeyim ilk önce. Hepsini.
Yavaş aşkım, dışarı dökecek.
Ha?
<laughs> Tamam.
Hmm. Şimdi
Şimdi tuzu dök.
hepsini.
Hepsini. Şimdi güzelce bir karıştır bakalım. Unla tuz birbirine girsin.
Ki oyun hamurunda görünmesin.
Şimdi dökebilirsin anneciğim.
Hepsini her
Hepsini dök suyumuzun. Yeterli gelmezse ekleme yapabiliriz.
tamam.
Suyumuz. Çok dikkatli bir şekilde yağımızı da dök.
Çok çok
Çok dikkatli. Çok güzel. Yavaş yavaş karıştır. Gıda boyasını da ekleyelim mi?
ekleyelim ama birazcık karıştırınca.
Peki, ne zaman istersen o zaman ekleyelim.
Ekleyelim.
Tamam. Çok dikkatli ol anneciğim.
Bu çok güzel.
Bence yeterli. Yeterli.
Yeterli olmazsa gene dökebilirim değil mi?
Bence yeterli ama. Çünkü çok az koymamız kafi geliyor. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu an tam bir orman meyveli e, dondurma gibi görünmüyor mu İz Tuva?
Evet.
Çok güzel.
Ama zorlanmaya da başladım.
Evet, birazcık zorlanacaksın. İz Tuva biraz yumuşak hamur elde etmek istediği için suyunu birazcık fazla koydum ben. Bakalım eğer e, çok yumuşak olursa un ilavesi yapacağız.
Yumuşak olmazsa su.
Hı hı.
Arkadaşlar olmaya başladı. Ay çok sert.
Zorlandın mı?
Evet, zorlanıyorum.
Yardım etmemi ister misin?
Video çekiyoruz ya, olmaz.
Ki.
Elime bir batırabilir miyim? Batırarak yapmıştık ya.
Hı hı.
Elimle yoğuruyorum arkadaşlar.
Unun hepsini yedir. Bakalım. Birazcık un getirmemi ister misin?
Evet.
Tamam.
Getir. Evet arkadaşlar, biz unun ile ilavesi yaptık. Çünkü çok yumuşak oldu. Hadi o zaman devam edelim. Bu arada benim parmağımda yara var arkadaşlar. O da biraz çok acıyor.
Parmağındakini geç, yanağı nasıl görünüyor?
Çok kötü.
Neden oldu peki o?
Ben de hiç çıkartmadık dün akşam sabahta. Arkadaşlar yüzden yapalım bu şekilde oldu ve elim çok acıyor.
Tahriş oldu yanağı.
Elim.
Elin neden acıdı?
Yanıyor şu anda elim hamurun içinde, bilmiyorum.
Neden?
Su geldi.
Yardım edeyim mi? Yoğurayım mı?
Evet arkadaşlar, hamur harika bir kıvama girdi ve oyunla oynuyorum.
Tamam. Alayım tabağı ben. Bakın arkadaşlar, kıvamı çok güzel oldu.
Harika.
Birazcık ben yoğurdum İz Tuva zorlandığı için.
Ve elim acımıştı arkadaşlar.
Evet, biz biraz nazlıyız da. <laughs> Şimdi arkadaşlar İz Tuva bakın çok güzel bir şekilde yoğurmaya başladı. Oyunzamanı başladı mı?
Evet. Kalıplar da getirsene anne.
Hemen getireyim.
Evet arkadaşlar, şimdi oyun hamurlarımızla kalıp çıkartacağız.
Arkadaşlar burada malzemelerimizi hazırladık. Bakın böyle bir kalıp makinemiz var. Çok güzel. Bunu da genelde hamburger yapmak için kullanıyoruz. Dondurması, sosis, hamburger ekmeği ve patates kızartması.
Çikolata da var orada.
Dondurma kalıplarımız. Bebekken çok oynardık bunlarla İz Tuva için. Böyle bir tane trafik ışığımız var.
Anne bak, anne bak, süslü süslü pasta süsleri, onları tanıtmayı unuttum.
Evet. Evet küçük hanım, şimdi bize ne yapacaksınız?
Size bir hamburger yapacağım.
Hamburger. Hadi bakalım, hamburger canımız çok istedi zaten. Çok da severiz. Yardımcı olayım. Ah.
Bölelim. Bakalım sığıyor mu? Boyutuna bakıyoruz.
Çok.
Çok. Evet. Man yarıma bölüyoruz. Ve gene bakıyoruz.
Yine çok.
Evet. O zaman gene bölüyoruz. Gene yuvarlıyoruz. Koyuyoruz. Çok.
Bence de yine fazla.
O zaman gene bölüyoruz. Bu kadar da çok küçük.
Ve geri koyuyoruz. Yine açıyoruz. Ve hazır.
Evet, şu an tam kalıbına göre.
Canım şimdi bunu çek, bunu görünce hamburger, hamburger jelibon çekti canım.
Jelibon ne alaka?
Evet, sosisli hamburger jelibonlar alıyor.
Hamburger jelibon çekti canım.
Evet.
Bilemedim ya. Peki.
Şimdi çıkartıyoruz arkadaşlar. Çıkartma şeyimizi alıyoruz. Tabii ki de zorlanacağımız için çıkartıyoruz. Şöyle.
<laughs> İz Tuva paramparça yaptı. <laughs> Bakabilir miyim yüzüne? Bakabilir miyim? <laughs> Hindi hindi bakıyorsun.
Bir daha yaparız o zaman biz de.
Birazcık fırında istersen.
Bu benim için böyle.
Girer mi acaba o fırınımıza?
Girmez bence.
Hmm, evet, sığmadı.
Arkadaşlar benim böyle tencerelerim de var. O da bu dolaba sığmıyor. Denemiş, deniyorum. Kendi. Şöyle biz de elimizle yaparız hamburger.
Ya ben seni çok seviyorum. Çok güzel çözüm üretiyorsun.
Şimdi size bir kurabiye yapacağım.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi bu hamura bir hamburger yapacağız. Tabii ki de kendim yapmayacağım. Annem birazcık yardımcı olmak zorunda kaldığı için.
Diğer hamuru alabilir miyim? Ben hemen sana hamburger ekmeğini hazırlayayım.
Buyur.
Peki sen ne yapacaksın orada? Kurabiye yap sen de bize, fırına ver kurabiyelerini.
Evet arkadaşlar, ben, ben dün bu arada kurabiye yapmıştım.
Evet ve gerçekten nefis oldu.
Ellerimle yoğurdum resmen yumurtayı da, tereyağı da.
Yumurta ya, değil mi? Çok güzel oldu.
Hı hı. Ben de kurabiye yapıyorum. Ben yıldızlı kurabiye yapacağım. Şuradan yıldız kalıbı. Bu arada ben mutfakta bununla beraber anne hadi gel bak yıldız yapalım demiştim. Bu arada o tırtıl kurabiyesi kalıbını da benim odamdan verdim ben sana anne.
Evet.
Benim odamdaydı o.
Tırtıl kurabiyelerimizi İz Tuva'nın kalıbıyla yapıyoruz.
Ama iş, sonra bir de kurabiye, tırtıl kurabiyesi yapmamaya başladığımız zaman da onu odama koyacağız.
Tamam.
Çok yumuşak yapmışız ama tam istediğin gibi bence. O yüzden kalıptan çıkartmakta sen zorlanıyorsun. Buyurun ekmeğinizi. Yanına ne istersiniz?
Yanına da bir patates kızartması.
Hemen hazırlayalım.
Ben de hemen kurabiye yapayım. Arkadaşlar sizin için yapıyorum bu kurabiyeyi. He. Ben kurabiyeyi çok severim. Kurabiyeleri yeriz sonra da anne, olur mu?
Olur tabii ki. Nasılsa kendimiz yaptık. Fırınlayıp kıtır kıtır yiyebiliriz.
Hı hı.
Çok tuz atıyoruz ama tuzlu kurabiye. Buyurun bakalım, patates de hazır. Şimdi bir kalıpta dondurma yapmak istiyorum size.
Buyurun bakalım. Tamam.
Memnun olur musunuz acaba?
Ben de hemen bunu götürebilirim. Tepsiye ihtiyacım var. Elimle alamıyorum da. Tutmuyor.
Şu spatula ile kaldır. Sarı spatula ile kaldır. Kaldır, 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 kaldır. İşte bu kadar.
Kaldıramadım bir daha.
O oldu, oldu. Olacak o kadar.
Dolabı açıyoruz. Ve yıldızlı kurabiyemizi koyuyoruz. Ayarlıyoruz. Bip bip bip. Tamamdır. Şimdi ne yapmamı istersiniz?
Ben şimdi senin için dondurma hazırlıyorum. Çok koymuşum yalnız hamurunu. Fazlalıkları alayım.
Ben de bir tane daha kurabiye yapayım mı?
Olur. Bu defa farklı bir desen yap.
Evet, farklı yapacağım.
Mesela yıldız.
Ama evet.
Yıldız mı yapmıştın? O zaman çiçek yapabilirsin.
Tamam. Anne, arkadaşlar siz, sizin için de annemin için de çiçek yapıyorum.
Teşekkür ederiz bebeğim.
Bir şey değil. Ama arkadaşlar için de yapıyorum. Yuppi. Oyun hamuruna bayılırım. Ay, yıldız kurabiye yapıyordum az kalsın.
İşte çiçek kurabiyesi. Çiçek kurabiyesini de alıyoruz. Düzeltiyoruz.
Biraz fazla yumuşak yapmışız İz Tuva'cığım.
Neden?
Gerçekten zorlanıyorum. Kalıplardan çıkmıyor. Hani böyle senin için de çok özeniyorum. Güzel olsun istiyorum. Ben zaten oynamayı çok seviyorum biliyorsun böyle şeylerle.
Arkadaşlar şimdi bunları pişirmek kaldı. Değil mi patates kızartmasıyla hamburgeri? O zaman ben bunları pişiriyorum hemen. Fırına veriyorum. Anne suyum gözüküyor. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar hıçkırık tutmuştum da.
Geçti ama.
Evet. Geçti. Fırını kapatıyoruz. Bip bip bip. Tamam, şimdi ne yapayım?
Ne yapalım acaba? Pasta yapar mısın? Ben sana küçük meyveler hazırlayayım, süsleyeyim.
Tamam anne, şurada kalıpta da böyle kremalar var. Onlardan da hazırlar mısın?
Tabii ki.
Hı. Dondurmamızı ver bakalım.
Dondurmayı vereceğim ama çok yumuşak olduğu için. Ah, afiyet olsun.
Ver. Şimdi arkadaşlar biz siz hiç pişirilmiş dondurma gördünüz mü?
Oo, ne diyorsun?
Ya yapılıyor. Ben size şimdi gösteririm hemen.
Ya çok heyecanlıyız Tuva. Nereden buluyorsun böyle şeyleri? Pişirilmiş dondurma. Kızarmış dondurma var biliyor musun?
Nasıl?
Dondurmayı kızartıyorlar böyle.
Anne yapabilir miyiz?
Tabii ki de ben <laughs> yapamam.
Ama alabilir miyiz?
Yaz gelince. Bakın arkadaşlar, ananas yaptınız Tuva ya pasta süsü.
Arkadaşlar bu ısında dolaptan çıkarken soğuktu. Yiyebiliyoruz. Bitirdim.
Evet.
Şimdi ne yapalım?
Ben şimdi sen pasta yaparsın diye süslemeler hazırlıyorum üstüne.
Tamam.
Çilek, muz, başka ne istersiniz?
Anne bana şuradan pembeli şeyi versene.
Buyurun efendim.
Pasta yapmak için. Değil mi?
Hı hı.
Madem benim baklavamı kırdılar.
Neyini neyini?
Baklavamı.
Baklava mı?
Evet baklava.
Oklava.
Oklava oklava. Bir katı hazır.
Ay dondurmamızı.
Çileğimiz de hazır.
Arkadaşlar şimdi ben bunu bir de fırına atabi-, atılıyor. Fırına.
Fırınlanmış dondurma.
O zaman gidelim atalım bakalım bu nefis çilekli dondurmamızı.
Hadi bakalım. Hepsi fırında ama üst üste. <laughs>
Evet, üstün üstü fırında anneciğim.
Çok yumuşaklar, çıkmıyorlar kalıptan. O zaman biz bence şimdilik veda edelim arkadaşlar. Biz oynamaya devam edelim.
Tamam. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Size bayılıyorum arkadaşlar. İnşallah benim YouTube'larımı bütün herkes izliyordur.
Hoşçakalın. Sevgiyle kalın.